Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 5v5 giriyoruz. Görüldüğü gibi No Pass Dude klanı ile beraber tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Umarım keyifli bir maç geçer. Evet, yarı amblem bize verdi, yarı da onlara verdi. Karşının kostümü mükemmel. Karşı taraf Allah'ın lütfu, sanki bize Allah'ın cezası gibi böyle. <laughs> Umarım güzel bir maç çıkacak. Hepinize şimdiden bol keyifli seyirler diliyorum. <clears throat> Hemen toplanın lütfen. Direkt Blue'ya gideceğim erkenden, ondan sonra aşağı XP kastıracağım. Çünkü Zyra oyunu aldığından itibaren oyun bizim. Teşekkürler hemen. Direkt Blue'ya git, Blue'ya git, direkt Blue'ya git, Blue'ya git, Blue'ya git. Hızlı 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 hızlı. Evet, bakalım nasıl bir maç çıkacak arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. Gördünüz buradaymış adam. Blue'yu da çaldırdı manyak. Oyna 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 oyna. Oyna, öldü. Kendini herhalde ultra profesyonel bir şey zannetti. Vurma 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 vurma. Çok güzel. Evet, güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Şunu da aldığım andan itibaren dördüm ve ADC'ye gidiyorum direkt. <clears throat> Bakalım nasıl bir maç ortaya çıkacak. Geldim, ben de geldim. 1, 2, 3 gir. Gir hocam. Tut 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 tut, süper. Devam hemen. Üst kuleye oyna. Altta kal sen de. <laughs> Aga be, üzüldüm şu an. Çık geriye. Evet, Selena kayıplarda. XP evet. Hemen şu middeki farm itip Lord'a gidiyoruz, tamam mı? Middeki farm itip kaplumbağa, özür diliyorum. Hızlı it. Sen it, sen tak, sen it aynen. Hemen kaplumbağaya gel. Hızlı. Arkadan geldi. Bak gel buraya, kal burada. Kal burada, bekle, kal burada. Çık oradan. 4 bekle, 3 bekle. Bekle. 2 bekle. 1 al bunu. Lord kaplumbağaya gir hemen. Çık geriye. Gel bana eksikler. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Görsünler, hiç önemli değil. Of, hemen şimdiden kudurmalar başladı. Devam. Aşağı XP'ye gidelim. XP ezdi bizimki.
Geriye. Ver. 14 saniye. 13 saniye. Şurada kal. Bak burada kal. Kal burada. Kal burada. Kal burada. O buraya gelecek şimdi. Bekle. Bekle. 8. Bekle. Bekle dur. Dur 4. Bekle. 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 Bekle gelecek. 3. 2. 1. Oyna. Gitti. Diğeri de gitti. Helal kankam. Peki matematik hesabımı gördünüz mü derken şu an hemen oyna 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 oyna. Geriye. Çık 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 at base'ini. Matematik hesabını gördünüz mü? Matematik böyledir arkadaşlar. Selena'nın topu derken biraz ağır oldu ya. <laughs> Hadi bakalım. Hemen şu blue'umuzu da alalım. Tertemiz. Ya zaten canım full. Bir de yeşil minyonları almaya çalışıyor. Kafayı yiyeceğim. Bırak da benimki de olsun. Manyak karı. Hemen geldim. Sağdan devam ediyorum. Çık oradan. Selena'yı tekleyeceğim. Atsa da bir şey ifade etmeyecek. Tut bunu kes. Aldım çıktım. Benden kaçamaz. Üste git, üste git, üste git. Aa, aman, çık çık aman orada, aman orada, aman orada çık. Ex, şey, ADC dikkat et. Sağdan gir, sağdan gir. Gir kanka oraya gir. Çok güzel. Alttan tuttum ben. Çarpını attım. Splash attı. Kurtuldu. Can bas, süpersiniz. Tamam. Ben de tekleyeceğim şimdi. Gir. Sağdan gel. Kaplumbağaya gir. Kaplumbağaya gir. Kaplumbağaya gir. Bırak bırak. Kaplumbağaya gir. Bırak. Yanıma gir. Tamam. Kaplumbağaya gel lütfen. Bırak şunu hadi. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Çok güzel. Hemen redine gideceğim. Onu tekleyeceğim. Bekle. Oynama. Oynama oraya gitme. Üç kişiler bekle. Bekle bize gelecekler. Dur. Lan bize gelecekler dedim. Görüş verdin adama ya. Oyna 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 oyna. Üste ezdi bizimkini. Çık kanka seni kesecek az daha var ya. Aldım ben çıktım. Süper. Bir mavi yapmam gerekiyor. Abi Exp çok fena eziliyor. Aşağı git aşağıya. Aşağı git Exp oyna. Cilnora. Tamam lane değişin. Lane değişsin. Exp yukarı geçsin. Exp yukarı geçsin abi. Exp yukarı geç. Kule altında kal hocam.
Çok güzel. Helal. Son kez geliyorum sana. Buraya gelecek. Aldım. Al o kuleyi hemen. Çıktım ben. Çok güzel. Tamam. Şeyde ultisini kullandım onun. Devam edin. Çok güzel. Aşağı kim bakıyor aşağıya? Aşağıya kim bakıyor? Alo, aşağıya kim bakıyor? Bak şu aşağı birileri baksın artık. Benedetta. Orada bir yerde. Çok güzel. Lord Kaplumbağaya gel hemen. Hacı Kaplumbağaya gel. Çok güzel, gördünüz onu. Onu gördünüz. Ben de geldim. Bana bak, bana bak. Beni gör, beni gör, beni gör. Kanka beni gör. Oğlum bir can niye basmıyorsun? Florin anlamıyorum gidiyor ya. Ölmeyin artık şuna hadi. Kaplumbağayı alın kaplumbağayı. La kaplumbağa alın diyorum. 20 bak. Cık, delireceğim şimdi ha. Hadi oynayın şuna. Hızlı hızlı vurun ya. Vurun. Alın şunu. Çok basit bir şey bu ya. Hem Benedetta oynar hem biz oynarız. Çık. Aldıysan çık oradan, zorlama da. Çık geriye. Benedetta sana geliyorum. Aşağıda kal sen ADC. Florin ADC ile oyna. Florin ADC ile oyna. Aldım, yap şovunu. La yapsana şovunu. Çok güzel. Çık geriye. Eks ben seni kastırmaz olur muyum güzel kardeşim? Gelsin. Hani? Ha yok. Tamam. Süper. Tam gaz devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle aldım. Ama onu tekleyeceğim. Geride kal. Geride kal. Geride kal. 3. Bir daha geri dönsün. Bırak farm gelsin. Farm gelsin. Bekle gelsin. 1, 2. Hop gitti. Çok güzel. Ya Benedetta artık şunu ölme kankam ya. Artık şunu ölme ya. Hadi abi oynatın. Kanka geride kal da tank çık. Bana oyun yokmuş arkadaşlar. Hadi şu oyunu hızlıca bitirelim ya. Çok korktum şu an var ya. Adam oyunu bitiremezsem diye. Geride kalın.
Süper. ADC'ye destek verin. Şey, XP destek verin. Çok güzel. Evet, kim gelecek buraya? O şanslı kim hadi. Ölecek olan o şanslı insan kim hadi. Bir tane kill alacağım, Lord alacağız, tamam mı? ADC hazır ol. Üstteki farm it. Bir kill hemen Lord. ADC aman ölme. Aman ADC aman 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 aman. Can da bastı hadi. Yap şovunu. Çok güzel. Oğlum kimse gelmiyor buraya hadi. Geldi artık şükür be. Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a gel hemen hızlı. Benedetta hadi. Herkes gelsin. Herkes gelsin. Bırakın orada. Dur gitme gitme. Tamam bırak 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 bırak. Adam burada çık. Çık 11 saniye çık. Sat. Biri gelecek şimdi buraya 8 saniye. Ne olur biraz geç gel. 7, 6. Hadi geç gel. 5, 4, 3. Abi bu nasıl alamadı? Heh, çok güzel. Süper. Tamam onu oyna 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 oyna. Çarpını attım çarpını attım yavaşladı. Çok güzel. Lord'a gir. Hemen devam. Canım yok ona göre. Canım yok öleceğim. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Ben şuradayım. Şuradan bir can doldurayım abi. Çok güzel. Niye öldü? Ha, üst kuleye bakın. Üst kuleye bakın. Adam farm itiyor. Farm ileride tut aman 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 patlatma. O kulenin patlaması ağrı gitmesin. Ulan gitti bile. Görüş verin Beyzen. Mid'deki farm itme. Mid'deki farm itme. Üst kuleye itin. Üst kuleye itin. Mid'i bana bırakın. Üst kuleye it. Gel de seni bir tüküreyim ben ağzına gel. Çık geriye. Çok güzel. Adam artık delirdi biliyor musun? Şunu al. Al buna tekleriz. Gel gel gel. Bitti bu.
Hemen kuleye gir. Çok güzel. Çok güzel. Küçük minyonunu yedim onun. Çok güzel, kuleye vur. Kuleye vur lütfen. Bu da gitti. Elinize kolunuza sağlık. Arkadaşlar mükemmel bir maçtı. <laughs> Bize oyun vermeyeceklerdi sözde. <laughs> Nasıl oyun yokmuş bize falanlar filanlar. <laughs> Sesi de çıkmadı artık. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Keyfiniz bol ve her daim nokta nokta yorumlarda buluşalım. Siz doldurun o kısmı da. <laughs> Selametle kalın tekrardan. Bay bay.